Merhaba arkadaşlar. Keloğlan serisine bir ara verip size bugün kendi yazdığım bir masal anlatacağım. Bu masalı eminim ki çok seveceksiniz. Minik bir tavşanın macerasını anlattığım Meraklı Tavşan masalını severseniz kanalıma destek olmak için videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım birlikte nice masallar yazabiliriz. Şimdi sizleri bu şeker masal ile baş başa bırakıyorum. Keyifli dinlemeler. Meraklı Tavşan Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde annesi ve kardeşleriyle birlikte yaşayan minik bir tavşan varmış. Bu tavşanın adı Benekliymiş. Annesi tüylerinde bolca benek bulunduğu için ona bu adı vermiş. Minik Benekli hem cesur, hem tatlı, hem de çok meraklıymış. Bu nedenle annesine sürekli sorular soruyor ve dünyayı tanımaya çalışıyormuş. Benekli bir gün ormanda zıplaya zıplaya gezerken arkadaşı Bay Fare ile karşılaşmış. Bay Fare de Benekli gibi yerinde duramaz, kah oraya kah buraya gider, dünyadan haberler alır, yeni yerleri keşfedermiş. Bu iki dost uzun süre sonunda karşılaşınca başlamışlar muhabbet etmeye. Bay Fare bizim Benekli'ye gördüğü, duyduğu her şeyi anlatmaya başlamış. O anlattıkça Benekli adeta nefesini tutarak onu heyecanla dinliyormuş. Çünkü o da yeni yerler görmeyi çok seviyormuş. Akşam olmuş, Benekli evine, ailesinin yanına dönmüş. Sonra hep birlikte sofraya oturmuşlar. Benekli bir yandan yemek yerken bir yandan da Bay Fare ile olan konuşmalarını düşünüp hayallere dalıyormuş. Annesi onun bu dalgın halini fark edip yanına yaklaşmış. Benekli'ye dönüp, "Benim güzel ve minik kızım, senin neyin var? Bugün çok dalgın görünüyorsun. Yoksa ormanda bir şey mi oldu?" demiş. "Anneciğim, bugün ormanda eski dostum Bay Fare ile karşılaştım. Bana gidip gördüğü ülkeleri anlattı. Orada çok heyecanlı olaylar yaşamış. Ben de bu sıkıcı ormandan çıkıp farklı ülkelere gitmek istiyorum. Şehirlerde yeni dostlar edinmek istiyorum. Ne olur yarın biz de gidelim anneciğim. Hep birlikte gezeriz," demiş.
Bu sözleri duyan anne tavşan gülümsemiş. Bak kızım, bu orman senin ve kardeşlerin için güvenli bir yuva. Buradan dışarı çıkarsak başımıza bir şeyler gelebilir. Merakını ve heyecanını çok iyi anlıyorum. Çünkü bir zamanlar ben de senin gibiydim. Yerimde duramazdım. Ama bu söylediklerin biraz tehlikeli. Üstelik yaşınız da çok küçük. O yüzden senden biraz sabırlı olmanı isteyeceğim. Günün birinde seni ve kardeşlerini bu ülkelere ben götüreceğim, demiş. Annesinin bu sözleri ne yazık ki Benekli'yi mutlu etmemiş. Çünkü o büyümenin ne kadar uzun bir zaman alacağını biliyormuş. Ama o dünyayı hemen dolaşmak istiyormuş. Hayal kırıklığına uğrayan Benekli akşam yemeğini yemeden odasına gidip ağlamaya başlamış. Annesi onun bu haline çok üzülmüş. Yanına gidip konuşmuş, diller dökmüş ama nafile. Çünkü bizim Benekli meraklı olduğu kadar inatçıymış da. Annesi bakmış ki Benekli ağlamayı bırakmıyor, sözünü dinlemiyor. Onu biraz yalnız bırakayım en iyisi diyerek odadan çıkmış. Annesinin gittiğini gören Benekli ağlamaya devam etmiş. Bir süre böyle geçmiş. Ardından sinirlenip huysuzlanan Benekli, "Madem ailem benimle gelmiyor, o zaman ben de bu yolculuğa yalnız çıkarım. Hem benim kimseye ihtiyacım yok. Başımın çaresine de bakarım. Yolda yeni arkadaşlar da edinirim hem. Onlar benimle gelir," diye içinden düşünmüş. Hemen plan yapmaya koyulmuş. Yarın annem dışarı yemek aramaya giderken bizi de yanında götürür. En arkadan yürürsem aradan sıvışır kaçabilirim. Çantama yemekten kalan yiyecekleri de geceden doldurursam bu iş tamam, demiş. Benekli dünyayı gezeceği, yeni ve lezzetli yemekler yiyeceği ve dostlar edineceği için çok mutluymuş. Gece boyunca bununla ilgili hayaller kurmuş ve sonunda huzurlu bir uykuya dalmış. Sabah olunca anne ve yavru tavşanlar yiyecek bulmak için yuvadan çıkmışlar. Benekli tam da planladığı gibi sıranın en arkasına geçmiş. Annesi onun bu garip halini sorunca, "Anneciğim, hani ben dün çok ağladım ya, o yüzden ben bugün çok yorgunum. Arkadan yavaşça seni takip edeceğim," demiş. Annesi Benekli'ye gülümseyerek, "Tamam kızım ama çok geride kalma, tamam mı?" demiş.
Benekli ve ailesi az gitmişler, uz gitmişler, sonunda ormanda taze meyvelerin olduğu yere varmışlar. Benekli annesi meyveleri toplarken fırsattan istifade edip büyük çalılıkların arkasına gizlenmiş. Annesi meyvelerle o kadar meşgulmüş ki Benekli'nin ortadan kaybolduğunu fark edememiş. Benekli bakmış annesi dalgın, oradan hemen uzaklaşmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Minik bacakları artık onu taşıyamaz hale gelmiş. Bir ağacın kenarına varınca "Ben birazcık burada dinleneyim. Evden kaçmak sandığımdan daha yorucuymuş" diyerek ağacın dibine uzanmış. Ağacın bir yaprağını da üzerine örterek yorgan yapmış. Sonunda sabah olmuş. Benekli yattığı yerden sıçrayarak uyanmış. Çünkü bir sürü ördek oradan vaklayarak geçiyor, ailesiyle şarkılar söylüyormuş. Benekli onları görünce ailesi aklına gelmiş. Üzgün bir sesle, "Acaba annem şimdi ne yapıyor? Umarım beni kaybettikleri için çok üzülmez. Onları çok özledim. Ama bu benim hayalim. Şimdi bu hayalimden vazgeçemem" demiş ve toparlanmaya başlamış. Azığından bir parça ağzına atıp yeniden yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Biraz dere tepe aştıktan sonra yolda birbirleriyle kavga eden iki tilki görmüş. Benekli hemen onlara doğru koşmuş. "Durun kardeşlerim, yapmayın. Kavga etmek kötü bir şeydir. Ayrıca birbirinize zarar verebilirsiniz" demiş. Tilkiler tavşanı umursamazlıktan gelip kavgaya devam etmişler. Benekli bakmış ayrılmıyorlar, hemen azık torbasını oraya bırakıp yanlarına koşmuş. Tavşanın yanlarına geldiğini gören tilkiler, "Sen de kimsin? Sen karışma bizim kavgamıza" demişler. Benekli kavga etmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmaya devam etmiş. Bu sırada aklına kardeşleriyle ne kadar iyi anlaştığı gelmiş. Onları özlüyormuş ama geri dönmemeye de kararlıymış. Tavşan konuşa dursun, akıllı tilkinin birisi Benekli'nin ardından dolanıp geride bıraktığı azık torbasını alıp kaçmış. Diğer tilki de, "Seni kandırdık, ha ha ha. Biz kavga etmiyorduk ki, sadece açtık. Şimdi bir sürü yemeğimiz oldu sayende" diyerek oradan hızlıca uzaklaşmış.
Olan biten karşısında şaşkına dönen Benekli ne yapacağını bilemez halde oraya oturup kalmış. Ağlamaya başlamış. Bir süre sonunda bakmış ki ağlayarak sorunlarını çözemeyecek, ormana yiyecek bulmaya gitmiş. Bir ağacın yaprağına bulabildiği tüm meyveleri koymuş. Daha sonra tekrar yola gitmek için hazırlanmış. Uzun uzun tepeleri aşmış. Sonunda şehir merkezine ulaşmış. Şehrin ışıkları parıl parıl parlıyormuş. Göz kamaştırıyormuş. Benekli hayran hayran manzaraya bakmış. Bir yandan da keşke annem ve kardeşlerim de burada olsaydı. Ne güzel hep birlikte olurduk diye düşünmüş. Daha sonra orada bulduğu bir ağacın kovuğuna girip derin bir uykuya dalmış. Sabah olunca kuşlar tepesinde cik cik ötüyormuş. Sese uyanan Benekli ne olduğunu anlamaya çalışmış. Tepesinde kuşları gören Benekli çok sevinmiş. Sonunda kendine arkadaş edinebilirmiş. Kuşlara "Merhaba, benim adım Benekli. Sizinle arkadaş olabilir miyim? Buralarda kimseyi tanımıyorum da," demiş. Kuşların hepsi bir ağızdan "Seninle bir şartla arkadaş oluruz. Eğer gidip şu karşıki evden ekmek çalarsan bizim güvenimizi kazanırsın," demiş. Benekli bu sözler karşısında şaşkınlığını gizleyememiş. "Ne? Çalmak mı? Ama ben hırsız değilim ki. Annem bana hırsızlığın ne kadar kötü bir şey olduğunu öğretti. Ben bunu yapamam. Üzgünüm," demiş. O zaman kuşlar "Madem ekmek çalmıyorsun, o zaman azığındaki yemekleri bize ver," demişler. Kendine bir arkadaş edinmek isteyen Benekli bu teklifi kabul etmiş. Hep birlikte azığın içindeki yemekleri doyasıya yemişler. Torbada kırıntıdan başka hiçbir şey kalmamış. Benekli, "Artık benimle arkadaş olur musunuz?" diye kuşlara sormuş. Kuşların hepsi kahkahalarla Benekli'ye gülmüşler. "Ne? Arkadaş mı? Bizim seninle arkadaş olacağımızı mı sandın? Biz sadece açtık. Şimdi seninle işimiz kalmadı," demişler ve gülmeye devam etmişler. Kuşların bu acımasız sözleri Benekli'nin yüreğine oturmuş. Olanlara çok üzülmüş. Ama üzülmenin ona bir faydası yokmuş. Hayallerini gerçekleştirmek için şehre inmeye karar vermiş. Belki orada güzel yemekler bulabilirmiş.
Yavaş yavaş şehrin yolunu tutmuş. Burada ışıklar çok parlakmış. Zaman zaman gözünü alsa da Benekli'yi büyülüyormuş. Yolda giderken karnının açlıktan guruldadığını fark etmiş. Biraz yemek bulabilirim umuduyla sokaklara, kaldırımlara bakmaya başlamış. Fakat yerde hiçbir yiyecek bulamamış. Bir sokağın başında sesler duymuş. Biraz yaklaşınca bunların fare olduğunu anlamış. Fareler çöpleri karıştırıp yemek arıyorlarmış. Karnı zil çalan tavşan onlara seslenmiş. "Hey, merhaba, ben Benekli. Çok acıktım ve günlerdir durmadan, dinlenmeden yürüyorum. Yemeklerinizi benimle paylaşır mısınız?" diye sormuş. Fareler de yiyecekleri çöpten bulduklarını, bazılarının küflü olduğunu söylemişler. Benekli başka şansının olmadığını düşünerek onların yemeklerinden yemiş. Bu sürede de farelere başından geçenleri bir bir anlatmış. Benim de Bay Fare adında bir dostum vardı. Bana dünyayı gezip gördüğünü söyledi. Ben de bu maceraya o yüzden atıldım. Ama şu anda hiç mutlu değilim. Ne yapacağımı da bilmiyorum, diyerek ağlamaya başlamış. Duyduklarına üzülen fareler Bay Fare'yi tanıdıklarını ve Benekli'yi onun yanına götürebileceklerini söylemişler. Bunu duyan Benekli çok mutlu olmuş. Fareler hemen Benekli'yi alıp yola koyulmuşlar. Ama şehir hayatı öyle gürültülü, öyle tehlikeliymiş ki bazen yanlarından arabalar geçiyor ve ezilmekten son anda kurtuluyorlarmış. Bu kadar strese dayanamayan Benekli bir an önce evine dönüp sakin ve huzurlu yuvasına kavuşmak istemiş. Hep birlikte az gitmişler, uz gitmişler, sonunda Bay Fare'yi bulmuşlar. Evine dönen Benekli Bay Fare'ye kocaman sarılmış. Bay Fare, "Benekli benim dostumdur. Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim. Ben ailesinin yanına onu götürürüm," demiş ve dostlarıyla vedalaşmış. Bu yolculukta Benekli başından geçenleri bir bir anlatmış. Sonunda Bay Fare onu evlerine kadar getirmiş. Benekli ona çok teşekkür etmiş. "Bundan böyle benim en iyi dostum sensin. Başka insanlar tanımak için bunca zahmete girmeyeceğim," demiş. İkisi de bu sözlere çok gülmüşler.
Bay Fare ona, "Arkadaş edinmek kötü bir şey değildir Benekli. Burada önemli olan her yabancıya arkadaş gözüyle bakmamaktır. Bu yüzden herkese güvenmemelisin. Emin ol ki bir gün çok iyi arkadaşlıklar kuracaksın ve bu arkadaşlar senin iyi olmanı isteyecek ve sana kötü davranmayacaklar. Bu şekilde gerçek dostlarını kolayca ayırt edebileceksin" demiş ve ardından Benekli'nin evinin kapısını çalmış. Annesi kızını karşısında görünce çok mutlu olmuş. Birbirlerine kocaman sarılmışlar. Benekli yaptıkları için çok pişman olduğunu ve bir daha onun sözünden dışarıya çıkmayacağını söylemiş. Annesi ve kardeşleri ömür boyu beraber mutlu mesut yaşamışlar. Bu masal da böylece bitmiş.